Kahramanmaraş son yılların en sıcak günlerini yaşıyor. Hava sıcaklığının 40 dereceyi aştığı günlerde ateş başında çalışan esnaflar zorlu mesai koşullarına rağmen işlerini yapmaya çalışıyor. Demirciler ve fırıncılar hem sıcak havaya hem de ateşe dayanarak işlerini yapmaya devam ediyor. Konuyla ilgili Aksu Haber'e konuşan esnaflar, sıcak hava bizleri zorlasa da müşterilerimizin siparişlerini hazırlıyoruz dedi.
Ya hava sıcak dediğim gibi normalin üzerinde tabii. Ha, sabahleyin biraz dükkana güneş fazla gidiyor, geç başlıyoruz. İşler rolantide yani tam randımanda değil de işte olabildiğince dayanmaya çalışıyoruz yani. Öğlene kadar yine iyi. Öğlenden sonra çok aşırı bir bunaltıcı bir sıcak oluyor. O zaman ikindi kadar hiçbir şey yapamıyoruz yani. Normalde 45 derece ise biz bunu 60 derece istiyoruz. Çünkü vücut sürekli hareket ediyor, enerji kaybediyorsun. Ona göre senin de ateşin yükseliyor. Dediğim gibi işte 50-60 dereceyi hissediyorsun yani. Genelde müşteri siparişi yapıyorum. Yani bize aynı peynir ekmek gibi lazım olan bir şey. Sen ihtiyacın olursa, senin kimin ihtiyacı varsa bunu da yapmak, karşılamak zorundayız. Yani adam kapı kapı iş aramaması lazım. Evet. Onun için de gelip işimizin başında durmaya çalışıyoruz yani. Sen hareketlisin, işin de zor zaten. Güç kuvvet gerektiren iş. O 40 dereceyi 60 derece istiyorsun yani o zaman. Yani vantilatörü de bir nebze aşağı indiriyor yani. Evet. Faydası oluyor, doğrudur. Tabii burada klima falan takma şansımız yok. Evet. Çünkü hep ateşle uğraşıyoruz. Oksijeni, ocağı falan zor yani, kaynak var.
Şu an fırınımız 40-50 derece vardır. Ve bunun sıcaklığında, yazın sıcaklığı çok yüksektir yani. Terliyoruz ama işimizin başındayız.
Ne gibi bir zorluğu var abi?
Ya sıcak, sadece sıcak, terliyoruz. Aslında terlemek de iyi. Güzel yani bir yerden sonra. Sadece bu, başka bir şey yok.
Günde kaç litre su içiyorsun abi?
Günde bir 4 litre suyum var yani benim. Şu şişelerimi göstereyim mi? Şöyle dolu yani bunlar. 11 saat boyunca fırınımız devamlı yanıyor. Ve 11 saat boyunca devamlı çalışıyoruz. Hizmet veriyoruz müşterilerimize.
İşler nasıl abi?
Pide Allah'a şükür.
Neler yapıyorsunuz?
Pide, lahmacun, etli pidemiz, lavaşımız çıkartıyoruz. Şimdi öğlen servisimiz başlayacak inşallah. Hazırlıklarımız devam ediyor. Her şeye rağmen milletimize hizmet vermek zorundayız yani. Şu da öğlen.